Herkese selamlar. Bu videoda ibretlik Audi TT'mizle birlikte sizlerin bana söylemiş olduğu challenge'ları yapmaya çalışacağım. Aracımızın özellikleri bayağı dandikti hatırlarsanız, sadece speed'i ve acceleration arttırmıştık. Yani handling'i, yol tutuşu arttırmamıştık. Performansı da tıpkı tipi gibi kötü. İlk challenge'ımızı hemen size anlatayım. Drag yarışını açıyoruz. Zorluk hard'da gördüğünüz gibi ve nossuz bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Bence bu challenge imkansız. Hafiften dondu. Bakalım. İyice odaklanmam lazım. Good shift'e kalktım. O short shift değildi bu arada. Adamlar bak zaten NOS'a bastığı andan itibaren hani yapılacak çok fazla bir şey yok. Bu challenge bence imkansız gibi duruyor. Kaza yapmazlarsa. Belki bir kaza yaparlar, belli olmaz. Bas oğlum, bas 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 bas. Hadi bir kaza yapın be. Bir kaza yapın. Bir daha deneyeceğim bu arada. Tamam. İlk yarışımızda 2 saniyelik fark yedik. Hemen bir restart atacağım. Odaklandım. Perfect. O overrev değil. Arabanın şeyi bu arada çok garip. Vites aralığı. Yani perfect'ten direkt olarak overrev'e dönmesi bayağı saçma. Perfect shift'ı attı Bragne. Ah be, bir nosum olsa, nos kullanma hakkım olsa daha doğrusu. Çok güzel olacaktı ama bence bu challenge adamlar kaza yapmadan biraz imkansız gibi. Hemen bir sonraki challenge'ımıza geçeceğiz. Sonraki challenge'ımız aslında çok daha keyifli olacak bence. Street Taxi yarışına gireceğiz. Zorluk yine aynı şekilde hard'da olacak ve ne gazdan elimi çekeceğim ne de frene basacağım. Dümdüz full gazla gitmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Araba da kütük gibi dönmüyor. Handling'i baya bir düşük. Şöyle geniş geniş dönmeye çalışacağım o yüzden. Baba çarpma ya. Bir challenge da sen yapma bana. Hiçbir şekilde elimi gazdan çekip frene basmayacağım. Haydi oğlum haydi. Şuralardan yardım ala ala. Sek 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 sek. Mermiler seksin, bu alemde teksin. Üçüncü sırada Bragne. Evet, bu çarpmalar çok kötü oluyor. Çünkü geriye de dönemeyeceğim. Frene basamadığım için olduğumuz yerde kalırız vallahi bak. Yani rakipler kaza yapmadıkça biraz zor bir challenge. Haydi oğlum haydi. Sek çabuk sek. Çarpabilir miyim buna? Çarpamam. Ah be, burada bayağı hız kaybettik.
Hani elimi gazdan çekebilsem yine güzel olacak ama olabildiğince şöyle genişten almaya çalışıyorum ama araba dönmüyor. Şu kekolara da çarpalım ve bir sonraki challenge'ımıza geçelim. Geldik bir sonraki challenge'ımıza. Circuit yarışını açıyorum ama dağ yolunda maksimum trafikte zorlukta hardta olacak şekilde açıyorum. Trafikten herhangi bir araca çarparsam ya da bariyerlere çarparsam oyun biter. Otomatik olarak sonuncu sayılırız. Hadi bakalım. Tabi rakipler bana çarpabilir. O sayılmaz. Onları kontrol edemem çünkü. Dayı yapma dur. Bak adam beni çarptırmaya çalışıyordu ha. Aklınıza gelen challenge'ları yazın. Lan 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 aradan geçti Bragne. 3. sıradayız. Virajı şöyle biraz genişten alacağım ama dayı sen ne yapıyorsun? 2. sıraya geldim. Birincilik gelir mi be? Şey var ya, birincilik demedik. Birincilik dedik. Bilenler zaten anladı bunu. Haydi oğlum haydi. Aradan geçerim, sıkıntı yok. Ara sıra böyle gazı keseceğim ki şu kekolara çarpmayayım yani. Arabada yol tutuş namına bir şey yok. Fren de yok bu arada. Onu söylemeyi unuttum ama. Lan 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 çarptıracaktı beni ya. Dur. Lan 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 yapma Volkan, yapmayın çocuklar. Bu challenge'da nos yok demedik. Bas oğlum bas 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 bas. Diğer keko da geçti bizi ya. Yine de yarışı bitirmek de bir başarı bence böyle. Haydi. Lan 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 bir tane daha geldi. Ne oluyor oğlum ya? Yarışı sonuncu da olsa bitirmeyi başardım. Ve bir sonraki challenge'ımıza geçeceğiz. Bir sonraki challenge'ımız birazcık tuhaf olacak benim için. Solu sağ yapacağım. Sağda sol yapacağım ve yarışa böyle gireceğim. Hemen Quick Race'e gelelim. Yarış circuit yarışı olsun. Oval yarışı olmasın çünkü dümdüz gideriz olmaz. Şu olabilir. En azından virajlar falan var. Trafikte full de olsun ve bakalım bu challenge'da neler yapacağız. Kes tıraşı, ver gazı. Bakalım neler yapacağız. Sola bastığımda sağa, sağa bastığımda sola gidiyor. Çok kötü lan. Lan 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 dur. Bragne alışacak. Haydi. Lan lan oğlum yapmayın şöyle şeyler ya. Yapma şöyle şeyler. Sağa basacaksın değil mi? Evet sağ. Sol sol. Acayip kötü. Bu arada boğazım yine maalesef berbat. Lan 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 yapma ya. Kontrolleri mutlaka siz de ters yapıp oynayın. Acayip bir şey oluyor şu anda. Sağ sağ. Ya ne kadar basacağımı da ayarlayamadığım için ekstra bir beyin kurcalıyor yani. Sağa bas, sola dön, sağa bas, sola dön, sola bas, sağa dön. Sola dönmek için sağa kır. Harbiden şu anda sola dönmek için sağa kır gerçek oldu. Mecazi değil.
Dön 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 dön. Az kalsın yanlış tuşa basacaktım. Lan. Sol sol sol, burada sol sol. Ya işte bak karıştırdık. Yapma, dur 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 dur. Her şeyi mahvettik. Ben buna da alışırım. Sıkıntı yok. Doğalgazı çatlat. En azından bir tane challenge'ı kazansam sevinirim yani. Bu arada challenge'ları öneren arkadaşlara çok çok teşekkürler. 10 numara fikirler önermişsiniz. Daha da fikir beklerim yani. Yapma yapma yapma. Sola kırdım. Araba dönmüyor zaten. Handling'i çok kötü. Ah be, yanlış tarafa bastım. Yanlış tarafa bastım. İtme itme itme. Lan. Ya yarışın sonlarında kafayı yedim he. Çünkü buralar iyice dar, iyice dar. Yine mi sonunculuk? Yine mi birinci lig? Birinci lig değil maalesef. Yani böyle ters kontrollerle oynamak zaten çok zor. Bir de sen vur abicim, aynen. Bir de sen vur. Yine yanlış yöne bastım. Yarışın yaklaşık %75'lik kısmını falan birinci geldik bu arada. Yine başarıdır yani. Ben bunu başarıdan sayarım. Ve videonun da sonuna yavaştan gelelim. Harbiden şu anda böyle bir beynimi hissetmiyorum. Size öyle söyleyeyim. Fikirleriniz bence çok çok güzeldi. Eğer devamını istiyorsanız mutlaka yorumlarda bana challenge önermeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.